Tarihte Osmanlı Devleti'nin hazinesini ağzına kadar dolduran tek bir padişah vardır. Bu padişah ise Yavuz Sultan Selim'dir. Bu yüzden de Osmanlı hazinesinin kapısında her daim Yavuz Sultan Selim'in mühürü bulunurdu. Yavuz Sultan Selim israfı sevmeyen ve günün üç öğününde aynı çeşit yemeği yiyen bir Osmanlı padişahıdır. Yavuz Sultan Selim babasından sonra Osmanlı Devleti'nin hazinesini ağzına kadar doldurmuştur. Bu yüzden de hazine odasının kapısında mühürü bulunan tek padişah olmuştur. Yavuz Sultan Selim hazinenin kapısını mühürledikten sonra şöyle vasiyet etti. Benim altınla doldurduğum hazineyi, torunlarımdan her kim doldurabilirse, hazineyi kendi mühürü ile mühürlesin. Aksi halde hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin. Yavuz Sultan Selim'in verdiği bu vasiyet tutuldu. O tarihten sonra gelen hiçbir padişah Osmanlı hazinesini dolduramadığı için, daima hazinenin kapısı Yavuz Sultan Selim'in mühürü ile mühürlendi. Yavuz Sultan Selim'in mühürünün ortasında, Sultan Selim Şah yazardı. Mühürün etrafında ise yalnız Allah'a güvenirim yazısı yazmaktaydı. Yavuz Sultan Selim tahta geçtikten sonra Osmanlı topraklarını oldukça genişletmiştir. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin ticareti de gelişmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.